Bu kadın çiftleşme dansı yapıyor. Onun adı Julia ve tam 28 yaşında. Şimdiye kadar hiç sevgilisi olmadığı ve artık kendisine bir eş arıyor. Ve bu kez başaracağından neredeyse emin. En etkileyeceği tek dansını yaptı. Fakat onu gören adam intihar etti. Ama kız buna aldırış etmiyor. İtfaiye erleri, onun ateşini söndürmek için kadına su sıktı. Kadın yerlerde yuvarlandı. Fakat yine de etkileyici dansından vazgeçmedi. Onu gören erkeklerin hepsi ondan kaçıyorlar. Şimdi de işin başına dönme vakti. Burası onun babasının restorantı. Julia'nın babası bir siyahi ve annesi de Hintli. Adam kızının görünüşünden oldukça rahatsız ve onu bir an önce evlendirip evden göndermek istiyor. Bugün kızın şanslı günü. Çünkü aradığı aşk ayağına geldi ve görür görmez birbirlerinden oldukça etkilendiler. Babası sipariş ziline basınca kız korktu ve elindeki demliği yanlışlıkla çocuğa vurdu. Çocuk masanın altına düştü. Ama kız arkasına döndüğünde onun gittiğini sandı. Şimdi ise profesyonel bir destek almaya karar verdi. Bu yüzden bir ilişki doktoruna gitti. Doktor ilk olarak ona öpüşmeyi öğretmekle başladı ama kızın ağız kokusunu duyunca bütün naneli şekerleri ağzına soktu. Ve dişinde kalan bir tavuk parçası fark etti. Parça derken biraz büyük bir parçadan bahsediyoruz. Sanırım doktorun işi biraz uzun sürecek. Bu kız kendisine bakım yaptırmak için otosanayiye geldi çünkü onun ayak tırnaklarını kesmek için bir demir kesicisi gerekti. Kızın ayak kokusu tüm sanayiyi sardı. Fakat bakım yaptırmak kızın hoşuna gitmeye başladı. Bu yüzden bir daha yaptırmak istedi. Ama sırtındaki kıllar kadayıf gibi olmuştu. Kızın sırtını gören usta, çareyi metal yapıştırıcısı dökmekte buldu. Bu kılları sökmek için başka çare olamazdı. Bol bol dökülen yapıştırıcı sayesinde temizlik operasyonu başarıyla tamamlandı. Şimdi de vücudundan 64 kiloluk mayonez kıvamında yağ çekildi. Ve sonunda ortaya çıkan muhteşem sonuç doktoru da mutlu etmeye yetti. Şimdi sıra aşık olduğu adamın düzenlediği seçmeleri kazanmaktaydı. Bu adam televizyon ekranlarındayken yanına yakışacak bir kadın arıyor. Julia oldukça heyecanlı. Adamın eleme yöntemi biraz vahşice oldu. Elenen kızları pompalı tüfekle teker teker vurmaya başladı. Kıvırcık saçlı melez kız da elendikten sonra geriye sadece iki kişi kaldı. Ve son rakibi olan yeşil elbiseli kadın da korkudan ölünce kazanan Julia oldu. Adam Julia'dan çok etkilendi ve ona aşık oldu. Hem cesur hem de güzel bir kız. Hiç zaman kaybetmeden eve gidip mercimeği fırına verdiler. Sabah olduğunda adam banyoda yüzünü yıkadı ve havluyla yüzünü kurulamak istedi. Fakat havlu sandığı şey kızın eski iç çamaşırıydı. Şimdi de sıra, kızın ailesiyle tanışıp evlenmek için izin almaya gelmişti. Bu kız sabah uyandığında yüzünde dev bir sivilce vardı. Sivilcesini sıkmayı denedi ama böyle bir şey mümkün değildi. Daha sonra birkaç farklı yöntem denedi. Ve sonunda en mantıklı olanı seçti. Enseyle biraz uğraştıktan sonra sivilce artık patlama kıvamına gelmişti ve sivilcenin patlamasıyla birlikte duvarı parçalayıp aşağı uçtu. Bugün onun düğün günüydü ve damat onu bekliyordu. Damadın yanındaki ise adamın eski sevgilisi. Ve eğer gelin evlenmekten vazgeçerse adamla hemen evlenmeye hazır. Adam gelini beklemeye kararlı olduğunu söyleyince kadın bir plan yaptı, görür görmez adamın dudaklarına yapıştı.
Genç kızın tüm hayalleri yıkılmıştı. Ama adam onun gönlünü almakta kararlı. Bu yüzden evinin önüne geldi ve ikisinin aşağı kısmını kısa dinletti. Tabii kızın kalbi kırık olduğu için ona pas vermedi. Komşuları da gürültü yapan adama domates fırlattı. Babası ise kızı için hemen yeni bir damat adayı buldu. Ve yıldırım nikahı ile evlenmeye karar verdiler. Nikah memuru o malum soruyu sordu. Kız evet demek için biraz tereddüt etti. Tam o sırada babası magazin dergisinde çıkan bir haberi gösterdi. Eski sevgilisi yaptıklarından çok pişmandı. Ve kızın geri dönmesi için dergiye ilan vermişti. Bunun üzerine Julia hemen yola çıktı ve üzüntüden saçı sakalı salıp, bedevi olan eski sevgilisinin yanına geldi. Adamı bulmak için çatıya çıktığında korkuluk demiri kırıldı ve sevgilisinin kucağına düştü. Filmi mutlu sonla bitiriyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer her gün yeni bir film tanıtımı izlemek isterseniz sayfamı takip edebilirsiniz.